Güvenli alanda bir ağaç gibi yarına çıkma korkun, telaşın, paniğin, her şeyi at sal gitsin. Salabiliyor muyuz? Hadi salalım. Küçük bir amyo anı yaşayalım. Gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alalım. Şu anda derin bir nefes alırken bilincimizle en derinlere iniyoruz. En derinlere yerleşiyoruz. O güvenli alanda oturduk ve her nerede korku duyduysam, korku var ettiysem, güvensizlik duygusu var ettiysem, bunların hepsini şu anda bu biyolojiden salıyorum gidiyor. Hepsini ışığa gönderiyorum. Işık onu dönüştürür biliyorum. Ve şu anda özgürleşiyorum. Bütün korku duygularımı, bu yaşamımda şimdiye kadar her neden korktuysam hepsini salıyorum. Hepsini salıver gitsin. Bu yaşamında her neden korktuysan hepsini sal gitsin. Derin bir nefes al. Şu anda ne kadar özgürleştiğini, ne kadar güvenli alanda olduğunu hisset. Şimdi güvenli bir alandayken, bunu hissediyorken derin, bilinçli bir nefes daha al. Özüne doğru in, inebildiğin kadar derinlere in. O güvenli alanını dışına da taşıdın, içinde zaten güvenli alanındasın. Bunu fark ederek daha derin nefesler almaya başla. Bütün bilincini en derinlere doğru indir. Ve orası güvenli. Orası huzur dolu. Oradaki güveni hissediyor musun? Oradaki mutlak güveni, huzuru, uluhiyeti hissediyor musun?
Şimdi oradaki güvenli alanı ve huzuru toparlayarak o bilinçle yavaşça yukarıya doğru çık ve gözlerini açabilirsin. Şimdi ne getir? Evet arkadaşlar, güvenli alandaki en derinlerinizdeki o ruhun güvenli alan enerjisini şimdinize getirdiniz. Bu bu kadar basittir.